Merhabalar Kanal 5 izleyicileri. Bugün yine Medeniyetimiz Ramazan Özel programında tarihçi, ilahiyatçı, yazar İbrahim Halil Hocam'la birlikte Ramazan'ın orucun mahiyetiyle alakalı sohbetimize devam edeceğiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? Nasıl gidiyor Ramazan?
Teşekkür ederim. Güzel gidiyor Ramazan.
Peki. Allah kolay versin. Hocam dün orucun müstahapları ile ilgili konuşmuştuk. Bugün isterseniz oruçlunun ailesiyle ilgili yaptığı özel infaklar ve diğer ailesiyle ilgili yaptığı harcamalar diyelim.
İnfak var.
Bununla davranışları da konuşursak iyi olur.
Davranışları da.
Buyurun hocam.
Şimdi aile mefhumu İslam kültüründe, İslam dininde çok önemli bir yere sahiptir. Kur'an'da da bu konularda, yani aileyle ilgili, çocuklarla ilgili, eğitimleriyle ilgili epey bilgi verilmektedir. Dolayısıyla Ramazan geldiği zaman insan çevresiyle olan diyaloglara nasıl ki güzelleşiyorsa, nasıl ki dikkat etmesi gerekiyorsa, ailesiyle olan diyaloglarına da dikkat etmesi gerekir. Yani bir anlamda Ramazan'da biz bir ay boyunca ailemizle yeniden tanışmalıyız. İftar sofralarımızı kurduğumuz zaman ailemizle birlikte oturmalıyız. Çünkü bugün modern hayatta, modern toplumda insanlar, bireyler birbirlerini göremiyor. Yani karı koca çalışıyor, çocuklar okula gidiyor. Yani herkesin çıkış saatleri farklı, geliş saatleri farklı ve aile bireyleri bir şekilde birbirlerini temas edemiyorlar. Ama iftar sofralarında, sahur sofralarında aile bireyleri bir araya gelme ve aile olma bilincine ulaşmış olacaklar. Yani iftarımızın, sahurumuzun her gecesini bir yerlerde yapmak yerine bazen ailemizle de birlikte yapmamız gerekiyor. Bu bir önemli olan özellik. Diğer bir nokta, iftar sofralarımızı zenginleştirmeye çalışmalıyız. Yani ekonomik durumumuz el verdiği nispette, gücümüzü el verdiği nispette iftar sofralarımızın, sahur sofralarımızın daha önceki sofralarımızdan farklı olması gerekir. Çeşitin çok olması gerekir. Çocuklarımıza belki başka zaman tatmadıkları farklı tatları da sunma durumuna girelim. Bunu erkek diyelim ekonomik anlamda bunları getirmeye çalışırken bayan da marifetini konuşturup yemekleri güzel bir şekilde yapmanın özverisi içerisinde olmalı. Böylelikle herkes bir anlamda iftar sofrası için, aile bireyinin güzelliği için elinden geleni yapmış olacak. Bunlar tabii ki Yemekle alakalı olan. Bunun dışında aile bir araya gelerek muhabbet edecek, iftardan sonra hemen herkes bir tarafa çekilmeyecek, birlikte namaz kılacaklar, birlikte Kur'an okuyacaklar, birlikte gerekirse gezecekler, eğlence yerlerine gidecekler. Aile bireylerinin birbirlerine karşılıklı ziyaretler olmalı. Akrabalar arasında iftar yemekleri verilmeli. Akrabalar birbirlerinin iftar yemeklerine giderek akrabalık bağlarını pekiştirmek lazım. Çünkü Kur'an'da akrabalığa çok önem veriliyor.
Evet.
Yani cuma hutbelerinde de sürekli bunu söyleriz. Akrabalara iyilik yapılması ilahi bir emirdir. Bundan dolayı biz akrabalarımıza da iyilik yapacağız. Akrabalarımız içerisinde kalplerimizi kıran akrabalarımızı Ramazan'da bağışlayacağız. Gerekirse onları da özellikle iftara davet ederek yani Ramazan'ın bereketini bir anlamda hayatımıza yansıtmış olacağız. Ya da onların verdiği iftar davetine katılmış olacağız. Yani davete icabet etmek de bir sünnettir. Yani mümkün oldukça davetlere icabet etmek gerekiyor. Hatta davet öyle bir olay ki yemeğe davet edildiğinizde eğer siz nafile oruç tutuyorsanız, farz değil, nafile oruç tutuyorsanız nafile orucunuzu bozabilme ruhsatına bile sahipsiniz. Bu nedir? Davete verilen önem. Ama davetin arkasındaki amaca verilen önemdir. Yani toplumsal diyaloğun, muhabbetin arttırılmasına dönük bir ne vardır? Önem vardır. Dolayısıyla Ramazan dediğimiz zaman aile bireylerinin bir araya gelmesi, muhabbetin artması, sevginin artması temenni edilmeli. Çocuklar, eşler birbirlerini dinlemeli, yeniden birbirleriyle tanış olmalı. Yani bir iftar sofrasını sanki buluşma sofrası gibi yapmalı. Eşler birbirleri iftardan önce birbirleri için dua etmeli. Bir anlamda eşler birbirlerini yeniden tanımalı diyorum. Çünkü biz şunu görüyoruz. Yani en çok tanıdığımız insan aslında belki en az tanıdığımız insandır. Çünkü biz ihmal ediyoruz birbirlerimizi ve diyoruz ki ya benim eşim ya da benim çocuğum, ya birbirimizi tanıyoruz. Biz eğitimci olduğumuzda mesela şunu siz de görmüş olmanız lazım. Yani siz bir anne baba geldiği zaman çocuklarla ilgili siz bir olumsuz durum söylediğiniz zaman şaşkınlık içerisinde ya benim çocuğum nasıl yapar bunu diye söyler. Çünkü çocuğunu tanıdığını zanneder ama aslında en az tanıdığı çocuğudur. Belki daha da az tanıdığı eşidir ve belki de hiç tanımadığı kendisidir. Bak, hiç tanımadığı da kendisidir.
Evet hocam.
Böyle ilginç bir durum var. Yani biz en yakınımız, önce kendimizi tanımıyoruz, sonra eşimizi tanımıyoruz, sonra çocuklarımızı tanımıyoruz. Niye öyle tanımıyoruz? Çünkü bizim beynimiz bir yerde duruyor. Biz diyelim ki eşimizle 20 sene önce evlenmişsek 20 senede kalmıştır aklımız. Arada 20 sene geçmiş, rüzgar geçmiş, doğumlar olmuş, ölümler olmuş, büyümüşüz, farklı şeyler yaşamışız. Ama biz o sanki onlar yaşamamış gibi o süreci hep atlarız, hep 20 sene, 10 sene önce takılırız. Mesela karı koca arasındaki sıkıntıların başında da bu gelir. Ne yapar mesela? Eşler, özellikle kadınlar 10 sene önceki küçük bir meseleyi 10 sene sonraki bir kavgada gün yüzüne getirir. Niye? Aklı hala 10 senede kalmış. 10 sene içerisinde insanlar büyümüştür, gelişmiştir. Eşler birbirini geliştirmiştir, kişilikleri gelişmiştir, kişiler daha oturaklı hale gelmiştir. Bunu görmeyiz. Dolayısıyla biz önce kendimize bir ne yapmamız lazım? Resetlememiz lazım. Yani bakın, eşimle şu kadar yıl yaşadım. Bu süreç içerisinde ne yaptı, ne etti, neler yaşadı, hangi deneyim ve tecrübelere kavuştu. Hem bilgi, hem görgü, hem vicdani, hem de kalbi Tecrübeler artıyor. Yaş arttıkça olgunlaşma süreci artıyor. Çocuklarımız herkes yine öyle. Çocuklarımız büyüyor. Biz hala onların bebeklik süreci aklımıza baktığımız zaman karşımızda bebek görüyoruz. Ama karşımızdaki çocuk ikide bir tavrını, postasını koyabiliyor. Ben bebek değilim, bana bebek muamelesi çekmeyin diye ne yapabiliyor? Postayı koyup bizi aslında uyarıyor. Yani kendisinin büyüdüğünü söylüyor. Ama biz zaman geçtiğinin farkında olmuyoruz. Zaman geçtiğini nereden görüyoruz? Çocuklarımız büyüdükçe zaman geçiyor ya, bu çocuklar bu kadar küçüktür diyoruz. Zaman geçtiğinin farkına varıyoruz. Bizim için aslında zaman bir süreden sonra durmuş olur. İşte biz o duran zamanı Ramazan'da ne yapacağız? Açacağız. Durmadığını, neler değiştiğini, ya sen ne yapıyorsun, ne ediyorsun, yani bu süreçte bir yıldır ne yaptınız, ne ettiniz diye bir konuşma, bir hatırlama seansı haline getirmemiz lazım. Biz bunu maalesef yapmıyoruz. Ayrılıkların, eşler arasındaki ayrılıkların, boşanmaların birçoğu da hep bunlardan kaynaklanıyor. Çünkü bizim zihnimizde zaman duruyor, birbirimizin gelişim sürecini takip etmiyoruz ve böylelikle de ne oluyor? Muhabbet de düşüyor. Belki birbirimize muhabbet ettiğimiz zaman hiç farkına varmadığımız ortak birçok noktalar buluyor. Bak eşlerimize bile ortak noktalar buluyor. Çünkü 10 yıl, 20 yıl veya 5 yıl süreç içerisinde kişiler olgunlaşacak, gelişimlerini tamamlayacak. İnsanın gelişim evresi ölünceye kadar sürer. Bak ölünceye kadar insanda gelişim süreci bitmez. Dolayısıyla biz ne yapacağız? O gelişim evresini sürekli takip ederek kişiliğimizi, muhabbetimizi, aile menfaatimizi zenginleştirmeye çalışacağız. Yani Ramazan'da aile olduğumuzun da bilincine varmamız lazım. Biz bir aileyiz. Biz sadece bir aile değil, biz geniş bir aileyiz. Akrabalarımız var, babamız, anamız, dedemiz, kaynanamız, yani kayınpederlerimiz var. Yani iki tarafın düşünürsek, yani iki aileyi düşünürsek çok geniş bir aileyiz.
Evet.
Dolayısıyla bunların tekrar bilincine varmamız ve idrakine varmamız gerekiyor. İdrak etmek. Hani eski tabirle jetonun tak diye düşmesidir. Gençler bilmez jetonun ne olduğunu ama bizim <laughs> kuşak bilir.
Tabii.
Jeton çilesini çok çektik.
O sarı kulübelerin içerisinde böyle.
Dolayısıyla evet, öyle durumlar yaşandı. Ama idrak dediğimiz olay bu. Yani bir jetonun tak etmesi gerekiyor. Dolayısıyla biz kendimizi sürekli yenilemeyiz. Ramazan'da yenilenme sürecidir. Bedenimiz yeniliyor. Bağırsaklarımız, midemiz kendini tedavi ediyor, yeniliyor. Biz zihnen de kendimizi yenilememiz lazım. Aileyle ilişkilerimizi yeniden bir süzgeçten geçirmemiz lazım. Kırgınlıkları bir tarafa atmamız lazım. Ramazan'da barışma sürecini yaşamamız lazım. Toplumla olan ilişkilerimizi tekrar toparlamamız lazım. Yani Ramazan bir nevi insanın hayatı durdurup bir anlamda muhasebeye kendisini çekti. Yani ölmeden önce ölünüz hadisini bir anlamda uyguluyoruz. Yani sanki biz ölüm döşeğindeyiz, öleceğiz, hesabımız kitabımız görülecek. Bunu ne yapıyoruz? Ramazan'da kendi nefsimizde yaşıyoruz. Ölmeden önce öleceğiz, vasiyetimizi yapıyoruz. Hayatı gözümüzün önünden getiriyoruz. Yaşadık, ettik falan. Ne oldu, nereye gittik? Bunların hepsini ne yapacağız? Ramazan'da tekrar, tekrar, tekrar yaşayacağız. Ve en sonunda bayramla ne yapacağız?
Evet.
Hayata tekrar merhaba diyeceğiz.
Bayrama daha geliriz. Bayrama bayağı bir var hocam.
Bayrama bayağı var.
Tabii Kur'an okumak dediniz. Kur'an okumakla alakalı camilerde bu mukabeleler okunuyor. Hafız çocuklar gidiyor, orada mukabeleler okunuyor.
Aileyle mukabelelere gitmek, eşlerin mukabelelere gitmeleri, çocukların mukabeleye katılmaları.
Şimdi Ramazan'da Kur'an okumak bir sünnettir.
Evet.
Bu sünnet Cebrail ve Peygamberimiz arasında gerçekleşen bir sünnettir. Ramazan gününde her gece Cebrail aleyhisselam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i ziyaret eder ve Kur'an okur, Peygamberimiz okur, Cebrail takip eder. Hatta vefatından önceki Ramazan'da iki defa geldi.
Hı hı.
Dolayısıyla bu bir sünneti uygulamaktır. Biz Ramazan'da bütün Kur'an'ı baştan aşağı bir gözden geçirmiş oluyoruz. Yani Kur'an'la olan bağlarımızı tekrar kurmuş oluyoruz. Kur'an öyle bir kitap ki erişilmez, kimsenin ulaşamadığı, okumadığı, bir köşede sadece dokunulmaz olarak duran bir kitap değil. Kur'an hayatımızın içerisinde olan bir kitaptır. Hayat kitabını alacağız, okuyacağız. Kur'an'ın anlamadan okumak da bir ibadettir. Ama anlayarak okumak daha faziletlidir. İşte mesela okurken mealiyle birlikte okumak veya ayetler üzerinde, bazı ayetler üzerinde tefekkür etmek, yani aa bu böyle miydi bak bilmiyordum ya da şöyleydi ya bak ne güzelmiş hiç dikkatimi çekmedi gibi. Mesela Kur'an'ı her okuduğumuzda hayretlerimiz her zaman artıyor. Her yaşta, her çağda Kur'an'a bakış açımız farklılaşabiliyor. Dolayısıyla Kur'an'la olan muhabbetimizi geliştirmemiz gerekiyor.
Evet.
Kur'an, Ramazan'da Kur'an bilmeyen insanların Kur'an eğitimini alması da güzel. Aileler çocuklarını Kur'an eğitimi verilen yerlere yönlendirmesi lazım. Veya Kur'an bilenler Kur'an bilmeyenlere Kur'an öğretmesi lazım. Kur'an hiç bilmeyenler mukabeleler camilerde oluyor, dost ve aile etrafında oluyor, mukabelelere katılarak dinleyici olarak burada yine bulunduğu zaman Kur'an'ı dinlemek de bir farzdır.
Dinlemek farz zaten.
Aynı zamanda dinleyen kişi de bundan sevabını alır, nasibini alır.
Bir ibadet oluyor.
Dolayısıyla Kur'an okumayı bilmiyorum mazereti hiçbir zaman şu bilgi çağında, şu teknoloji çağında aslında çok ayıp bir şey. Yani Kur'an okumayı bilmiyorum diyen bir insan okuma yazma bilmiyorsa tamam yani zır cahildir, şudur budur. Ama eminim şunu Anadolu'da birçok insan okuma yazma bilmez ama Kur'an okumasını bilir.
Kur'an okumak çok, öğrenmek çok kolay hocam.
Çünkü çok kolay bir olay. Bir de Kur'an dili, dini bir dil. Yani ibadetlerimizde sürekli kullandığımız için aşina olduğumuz bir dil. Yani okuma yazma bilmiyor olmak da mazeret değil. Kur'an öğrenilebilir. Birçok Anadolu'da köylerimizde kadınlarımız mesela özellikle okuma yazma bilmezken takır takır Kur'an okumayı biliyordu.
Kur'an-ı Kerim okumayı.
Onun için İslam kültüründe okuma yazma oranı hep yüksek olmuştur. Yani günümüzde %90 okuma yazma oranı diyoruz ama eski dönemlerde belki Arap toplumlarında, Osmanlı toplumunda bu oran belki %100'e de yaklaşmıştır. Niye? Çünkü Arap alfabesiyle yazıyoruz. Herkes Kur'an okuma gereğini hissediyor ve böylelikle bir anda okuma, yazma belki biraz daha zor ama okuma olayı toplumda bir anda yükselebiliyor yani.
Evet.
Yani Kur'an sayesinde biz okumuş, ümmi bir toplumdan okumuş bir kültürlü topluma, kitabı bir topluma dönüşmüş oluyoruz. O kitap bize okumayı teşvik ediyor, okutuyor. Zaten ilk ayetimizde okuyla başladığı için yani bize okumanın hayatımızın bir sürecinden ziyade hayatımızın temeli haline getiriyor. Çünkü biz okuyarak hayatı anlamlandırmış oluyoruz. Dolayısıyla Kur'an'la olan ziyafetimiz devam etmeli. Ramazan bittiği zaman da bayramda hatmimizi indirerek Kur'an'la olan o süreci bitireceğiz ama bu sadece yılda bir ay değil, diğer süreçlerde olacak.
Ramazan'a değil.
Ama belki diğer süreçlerde günde bir cüz okumak iş telaşesi içerisinde yoğun olacak ama günde birkaç sayfa okumak hiç kimseyi zorlamaz yani. Namazlarımızdan sonra bir sayfa, iki sayfa okumayı adet haline getirirsek, üzerine tefekkür ederek gidersek, mesela bir sayfa okuduk, yanına işte mealine baktık, olmadı, orada dikkatimizi çekti, daha da detaylı bilgi almak istedik, tefsir kitabımızı hemen çıkarttık, bir de ondan bakarsak ki günümüzde insanlar artık kitaba para veremiyorum mazereti de yok.
Evet.
İnternetten bütün kitaplarınızı indirebiliyorsunuz bedavadan.
Her şey bilgisayarda, internette indirilebiliyor.
Yani bütün en külliyatları, milyarlık kitapları siz internetten okuyabiliyorsunuz. İşi bilemezseniz Google amcadan sorup da öğrenebiliyorsunuz.
Google amca.
Yani dolayısıyla artık bizim cehalet bizim için mazeret olmaktan çıkmıştır.
İlme ulaşamıyorum diye bir sıkıntı yok artık.
İlme ulaşamıyorum mazerette çıkmıştır. Bugün en iyi ilim adamlarımız Ramazan vesilesiyle televizyonlarda sohbetler yapmaktadır. Onları dinleme durumu oluyor. Camilerde, mescitlerde hocalar vaaz veriyor. Yani şey yok artık. Eskisi gibi ulaşamıyorum, bilmiyorum. Bunlar eğer bilmiyorum diyorsa, yani bir araba alırken araştırmasını biliyoruz.
Evet.
Bir cep telefonu alırken 40 kere sormasını biliyoruz. Yani kendi hayatımızla ilgili, manevi hayatımızla ilgili olan şeylerde araştırmasını bilmemiz gerekiyor. Tabii insanlar hep şu eleştiri yaparlar. Yani insanlar işte diyelim İslam dünyasında kan gölü içerisinde problemler var ama biz hala geliyoruz Ramazan'da şu sakız çiğnersek oruç bozulur mu bozulmaz muhabbetine geliyoruz diyor. Ya bunlar demagojik laflardır. Yani Ramazan'da bunu da konuşacağız. Ama İslam dünyasının sorunlarını da konuşacağız. Yani şimdi şöyle bir olay var. Yani biz bu konuyu konuşmadığımız zaman elimize silah alıp savaşa gitmeyi engelliyor mu? Böyle bir durum var mı? Yok.
Tabii silah alıp savaşa gitmek gibi bir derdimiz yok ama <clears throat> bu da engelleyen bir durum değil.
Tabii. Şimdi ama şu var. Yani biz eğer bu davranışlarla toplumu köreltiyorsak, toplumun enerjisini alıyorsak, boşa boşa kürek çektiriyorsak, boşa işlerle vakitlerini kaybettiriyorsak o zaman doğru değil. Konuları ne yapıyoruz? Asli sıralara göre düzenliyoruz. Yani yakın tehlike, uzak tehlike. Hani biz bunlarla ilgileneceğiz, ilimle ilgileneceğiz ama bir taraftan sorunlarımızı da ihmal etmeyeceğiz yani.
Tabii bu konuda tabii sakız çiğnemek orucu bozar mı vesaire. Zaten orucu bozan şeyler, haller belli.
Biz zaten bir konumuzu sadece buna ayıracağız.
Yıllardır ayrı bir konu ama onu ayrıca işleyeceğiz zaten.
Yani orucu neler bozar, neler bozmaz. O ayrı bir konu üzerine işleyeceğiz.
Ama burada şunu söylemek lazım hocam.
Uzun.
Yani kadınlar için, erkekler için orucu bozan haller belli ama topluma baktığınız zaman, dışarı çıktığınız zaman biz bu görüyoruz. Çok rahat bir şekilde saygı ve ahlak derecesini kaybetmiş toplum oluşmuş. Çok rahat bir şekilde oruç yiyenlerle yemeyenlerin aynı anda geçindiği bir nokta olmuş. Yani sıkıntı oradan kaynaklanıyor.
Bu da imtihandır.
Bu imtihan tabii.
Yani bu imtihanın büyüklüğü. Yani siz dağın başında insanlardan koparak daha düzgün, salih bir İslam yaşayacağınızı zannetmeyin.
Evet.
Yani halkla iç içe olan, toplumla iç içe olan bir insanın alacağı sevap daha fazladır. Çünkü elinizde fırsat yok, dağın başındasınız. Sizin istediğiniz kadar ibadet edin. Bir günaha davet eden bir şey yok sizi. Dolayısıyla günaha davet eden unsurlar içerisinde günahtan kaçınmak iman derecesini arttırır, imtihanları daha da kavileştirir.
Evet.
Yani yemek yiyen insanlara bakıyorsunuz ve siz ne yapıyorsunuz? Meyletmiyorsunuz. Zafiyet hissetmiyorsunuz.
Biraz da zor oluyor işin aslı hocam.
Bu nefis terbiyesidir. Yani buna kendinizi alıştırmanız lazım. Her şey beyinle alakalı. Beyniniz olayı tükettiğiniz zaman olay bitiyor. Ama beyninize siz olayı tüketmezseniz, mesela bazı insanlar sigara tiryakisidir. Oruçlu olur. Yani çevresindeki, ailede bahsettik, aileyi mahveder.
Evet.
Yani o adamın tutacağı oruç artık oruç olmaktan çıkmış. Ya git, git orucu niye demek gerekir. Yani bu kadar bomba olmak doğru değil. Yani çünkü niye? Aklında onu tefekkür ediyor. Aklında onu tefekkür etmeyecek. İşte bunun için İslam'da zikir sistemi meydana geliyor. Zikir etmenin avantajı aklımızı bu tür sufli dediğimiz böyle şeylerden uzaklaştırıp Allah'a tefekkür etmektir. İşte mesela Ramazan'da nedir? İnsanlar zikrederek, aklımda kötü bir şey geldiği zaman kelime-i tevhid getirerek, Allah lafzı celali getirerek ne yapmamız lazım? Aklımızı bunlardan uzaklaştırdığımız zaman bir süre sonra beynimiz ne olur? Hangi yöne terbiye edilirse ona gider. Ama biz diyelim sigara tiryakisi, sürekli sigarayı tefekkür edersek ya da gördüğümüz her şeyde sigarayı görürsek, Mecnun'un her şeyde Leyla'yı gördüğü gibi her şey benim için Leyla'dır.
Leyla gibi
Nereden geliyor Leyla'dan, nereye gidiyor? Leyla misali olur. Leyla Leyla dolaşmayacağız. Zihnimizi başka şeylere, tabii başka şeylere şey yapıyoruz.
Mevla'ya bağlayacağız.
<coughs> Zihin terbiyesi zor bir olay değildir. Tefekkür etme, zikretme ki Kur'an'da buyurur. Bunlar zihni ne yapar? Terbiye etme unsurlarıdır.
Evet.
İrade eğitimidir. Yani bir insanın en güçlü şeyi, insanın en güçlü kılan iradesidir.
Evet.
İnsan iradesiyle her şeye hakim olur.
Allah razı olsun hocam. Hocam bir konu türbeler. Tabii insanlar oruç, Ramazan, oruçluyuz. Türbe ziyaretleri, Allah dostlarının işte Hacı Bayram Veli Hazretleri, Eyüp Sultan Hazretleri bir sürü sayabiliriz. Rahmetli muhterem Seydi Hazretleri, muhterem babanız. Bu türbe ziyaretleri, türbe ziyaretlerinin önemi nedir? Nasıl yapılmalıdır? Tabii buna da değinirseniz, mezar ziyaretleri, toplum içerisinde türbe olduğu için
Şimdi ona türbe demeyelim de mezar ziyaretleri diyelim. Çünkü İslam kültüründe aslında bir türbe olayı yoktur. Türbe dediğimiz Peygamberimizin vefatını şerif, yani benim mezarımı, kabrimi bir tapınağa dönüştürmeyin diye.
kabir ziyaretleri.
Türbe olayından ziyade kabir ziyaretleri.
Evet.
Yani yakınlarımızın Kabirlerini ziyaret etmek, onlara dua etmek, dua okumak, hatim indirmek, bunlar güzel aftal şeylerdir. Kabirleri ziyaret etmenin en önemli unsuru Peygamberimiz önce men etmişti, daha sonra izin verdi. Men etmesinin gerekçesi insanların orada bidat hurafelere sapmasını engellemekti. İzin vermesinin gerekçesi ise yine insanların mezarları ziyaret ederek ölümü hatırlamaları, ölümü anmalarıdır. Çünkü insan hayatında ölümü uzaklaştırıyor. Yani hiç ölmeyeceğini sanıyor. Ama bir anda ölüm aslında bizim ensemizde. Biz farkında değiliz. Mezar ziyaretleriyle hayatın ne kadar geçici olduğunu, ölümün ne kadar güçlü olduğunu göreceğiz. Mesela İstanbul'da yaşayanlar padişah mezarlarını bir görsünler. Yani dünyaya hükmeden Kanuni'nin, Fatih'in mezarları mesela orada bizim bir duamıza muhtaç durumdalar. Yani buna bakarak ne yapacağız? Ya dünya bunlara da kalmadı. Hayatın bunun ötesin olduğunu, bizim buraya gelişimizin böyle sadece yiyip içip ondan sonra toprak olmak olmayacağını, Allah'ın bu kadar mükemmel bir varlığı böyle heba etmeyeceğini düşünmek lazım. Yani siz düşünün, çok emek verdiğiniz bir cihazı alıp sokağa atar mısınız?
Evet.
Yani Allah eğer bu kadar insan oğluna önem vermişse, kainatı onlar için yaratmışsa, göğ, cisimleri her şey onun için hizmetine vermişse, halifelik vermişse ne yapacaktır? Buraya gelişinde bir amacı vardır. Gidişi de son olmayacaktır. Yani biz bunları ne yapıyoruz? Sonsuzluk evresini görmüş oluyoruz ve şunu görüyoruz. Tarih içerisinde kendimizin bir hiç olduğunu da aslında görmüş oluyoruz. Nedir? Biz tarihin içerisinde, yürüyüş içerisinde bir nokta bile değiliz. Başımız var, sonumuz var. Arada biz yaşayacağız. Ondan sonra evlatlarımız ve böyle böyle gidecek. Biz de nöbetimizi, imtihanımızı tamamlayıp öbür tarafa gideceğiz. Yani mezar ziyaretlerinin en önemli unsuru sünnete uygun şekilde ziyaret etmektir. Yani nedir sünnete uygun olan bir şey? Yani bir kere bazen gidiyorum mesela, adamlar mezarlara öyle yapışıyorlar, çaput bağlıyorlar, adak adıyorlar, bilmem ne yapıyorlar.
Evet.
Yani bunlar hurafedir. Bunun dinde, imanda yeri yoktur. Adamlar bunu yapmakla din zannediyor. Yok böyle bir şey. Mezar sahibi de bizim gibi aciz bir varlıktır. O da bize muhtaçtır.
İnsandır yani.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ki onunla ilgili nas vardır. Haricindeki bütün mezar sahipleri artık acizdir. Dünya ile olan ilişkileri kopmuştur. Bundan sonra hangi amel götürmüşlerse o amele göre yargılayacaklardır. Dolayısıyla bizim onlar için güzel hasenatlarda bulunmamız onlar için ekstra bir kazanç olacaktır. Yani mezar ziyaretlerine giderken mezar sahibinden yardım ummak, medet ummak, bize şunu yap, bize bunu ver, öyle bir şey demek doğru değildir. Biz istersek Allah'tan isteriz. Eğer çok bir şey varsa şu mezarda yatan Allah'ın sevgili kulu olduğuna hüsnü zan beslediğimiz birisi belki öyle de olmayabilir ama nedir? Kişi zannı üzerinedir şeklinde biz hüsnü zan besledik Müslüman bir kardeşimizin amellerine bakarak. Bu kişinin işte yüzü suyu hürmetine şunu Allah'tan talep ediyoruz şeklinde isteyeceğiz. Taleplerimizi doğrudan Allah'a yöneltmiş olacağız.
Evet.
Onun dışındaki yapılan her davranış ve hareket bizi sınırlara götürür, uç noktalara götürür. Uç noktalardan imanımızı korumamız gerekir. İslam'da istediğimiz kişi Allah'tır. Kişileri eğer şey yapacaksak en fazla Yüzü su hürmetine deyip o şekilde bir vesile kılabiliriz. Ama daha nasıl?
Şefaat beklentisi var herhalde. Şefaat beklentisi.
Şefaat sadece peygamberden beklenir.
Yani
Onunla ilgili hadisler varit olduğu için beklenir ki selefilerden bunu kabul etmeyenler var ama ağır İslam ekolünün ağır boyutu şefaati peygamberimize mahsus kılar. Peygamberimizin dışındaki kişilerin şefaatleri Allah'ın izin vermesidir. Ayet-i Kürsü'de öyle geçer. Allah'ın izin verdikleri diye geçer. Allah'ın izin verdiği kişiler kimlerdir? İşte alimlerdir, şehitlerdir, adil devlet adamıdır, babanın evlatları diyebilir. Yani bu şekilde onun dışındakilerin şefaatleri diye bir şey söz konusu değil. Ha, Allah izin verir birilerine verirse o Allah'ın takdiridir. Allah verebilir. Mülk Allah'ındır. Dilediği şekilde yönetir. Yani ona kimse kurallar koymaz ama kuralları bizzat Allah'ın kendisi koymuştur. Buna sünnetullah deriz. İlim adamları buna fizik kanunları, tabiat kanunları demişlerdir ama bunların aslında hepsi sünnetullah'tır bizim kültürümüzde.
evet.
Sünnetullah diğer tabirle tabiat kanunları, fizik kanunlarıdır.
Evet, Allah razı olsun hocam. Hocam tabii Ramazan'da özellikle daha akil, ayakları yere basan, yoğun bir mesaisi olmayan büyüklerin itikafa girdiğini görüyoruz. Camilerde belli bir süreç dışarı çıkmadan kaldığını. İtikafla ilgili
İtikafla ilgili de birkaç cümle vereyim ama itikafı biz özellikle Ramazan'ın son 10 gününde üzerine duracağız.
evet. Son günlerinde ben şöyle bir baktım, orayı da üzerinden geçelim de kısa bir bilgi verirseniz.
Evet, çünkü itikafın şartları, saati bunun üzerine duracağız. İtikaf aslında ülkemizde biraz unutulmaya terk edilmiş bir sünnetti.
Evet.
Bunu son birkaç yıldır Diyanet ihya etmeye çalıştı. İtikaflara ayrılmış mescitler tahsis etti. İtikafa girmek isteyenler Diyanet'in sitelerinde falan bunu görebilirler. Şu mescit itikafa ayrılmıştır diye. İtikaf şudur. Ramazan'ın son 10 gününde mescide giriyoruz. Bayrama kadar orada kalıyoruz. Ve orada oruçlu geçiyoruz, ibadet ediyoruz, Kur'an okuyoruz. Amaç nedir? Hem Kadir Gecesi'ne, hani son 10 günde arayın diyor ya, her gece Kadir Gecesi bilip ibadet ediyoruz. Hem de ne yapmış oluyoruz? Ramazan'ımızı ihya etmiş oluyoruz. Ama şartları, şurtları bunları ileriki konularda uzun uzun anlatacağız.
Onları zaten <clears throat> ileride Ramazan'ın sonuna doğru konuşacağız. Evet hocam, Allah razı olsun. Bugünlük bu kadar. Değerli Kanal 5 izleyicileri, iftar vaktimizde gelmek üzere. Hepinize hayırlı akşamlar diliyoruz. Hayırlı akşamlar.